Merhabalar değerli gençler. Elektriksel potansiyelin kolay düzey soru çözümünde birlikteyiz. Birinci soruyla hemen başlayalım. K ve L noktalarına sabitlenmiş noktasal eksi Q ve artı Q yükünden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi eksi E kadardır. Buna göre M noktasına sonsuz kadar uzaktan bir artı Q yükü getirilirse yük sisteminin elektriksel potansiyel enerjisi kaç E olur demiş. Başlangıçta verilen elektriksel potansiyel enerjiyi bir tanımlayalım isterseniz. Bu sadece K ve L yüklerinin arasında oluşan elektriksel potansiyel enerjidir. Yani K çarpı eksi Q çarpı artı Q bölü aralarındaki uzaklık da x kadar. Yani eksi KQ kare bölü x ifadesine eksi E demiş. Buradaki eksileri de götürecek olursak KQ kare bölü x ifadesi E olarak verilmiş oldu. Bu kenarda dursun şimdilik. M noktasına artı Q yükü getirildiğini düşünelim şimdi. Artık burada artı Q yükü var diye düşünelim. Son durumda bu üç yükün toplam elektriksel potansiyeline bakacağız. K ile L'nin arasındakine bakıyorum önce. K çarpı eksi Q çarpı Q bölü aralarındaki uzaklık X. Daha sonra L ile M'nin arasına bakıyorum. K çarpı Q çarpı Q bölü aralarındaki uzaklık X ve son olarak K ile M'nin arasına bakıyorum. K çarpı eksi Q çarpı Q bölü 2x. Şimdi dikkat ederseniz burada şu ifade ile şu ifade birbirini götürüyor. Yani geriye ne kalıyor? Eksi KQ kare bölü 2x ifadesi kalıyor. Yani E olarak verilen ifadenin eksilisi ve yarısı olduğu için cevabımız da B seçeneği oluyor. İkinci sorumuzdayız. Q1 ve Q2 yüklerinin O noktasında oluşturdukları elektrik alanların bileşkesi E, elektrik potansiyeli V'dir. K noktasındaki Q2 yükü L noktasına getirilirse E'nin büyüklüğü ve V nasıl değişir demiş. Öncelikle elektrik alandan bahsedelim. Elektrik alan Q2'nin bu doğrultuda bir yerde olacak. Kendisine doğru çekecek ya da itecek. Q1'in de yine bu doğrultuda bir yerde olacak. Elektrik alan vektörünü bu doğrultularda bileşenlerine ayırdığımızda şöyle bir şey olduğunu görebiliriz. Q2'nin elektrik alan vektörü bu kadardır. Q1'in de yine bu kadardır deyip bu ikisinin bileşkesini bakın şu vektörü buraya eklediğimizde bileşke elektrik alan vektörünün bu olduğunu görebiliriz. Şimdi K'daki yükü buraya getirdiğimizde, L'ye getirdiğimizde O noktasına olan mesafe yine aynı. K'daki yük de değişmedi. O halde elektrik alan vektörünün büyüklüğü de değişmeyecektir. Sadece ne olacaktır? Artık buradan dışarıya doğru iki birim itecektir. Ve buradaki Q1'in elektrik alan vektörünün ucuna bunu eklediğimizde Bileşke artık şöyle olacaktır. Yani elektrik alanın değeri artmış oldu bakın. Elektrik alan değeri arttı. Gelelim potansiyele. Potansiyel değerini başlangıçta şöyle hesaplıyoruz. K çarpı Q1 bölü 2 birim artı burada da K çarpı Q2 bölü kök 5 birim. Şimdi buraya getirildiğinde Q1'in zaten oradaki potansiyeli değişmiyor. Yine KQ1 bölü 2 oluyor. L'nin ise burada oluşturduğu yine KQ2 bölü kök 5 oluyor. Yani potansiyel değeri de değişmiyor. O halde cevabımız da B seçeneği. Üçüncü sorumuz şekilde bir yük dağılımının oluşturduğu aynı düzlemdeki eş potansiyel çizgiler gösterilmiş. K noktasındaki elektriksel potansiyel L noktasındakinden 3 volt yüksek. Yani L noktasının potansiyel eğrisine V kadar dersek K noktası V artı 3 oluyor. M noktasının elektriksel potansiyeli eksi 7 verilmiş. Bakın M noktası ile K noktası aynı zaten. Burası eksi 7 verildiyse demek ki V'nin eksi 10 olduğunu söyleyebiliriz. Burası da eksi 10'dur. N noktasının elektriksel potansiyeli kaç volttur diye sormuş. Ve eş potansiyel çizgiler arasındaki potansiyel fark eşittir demiş. Yani en dıştaki eğriden bir içe girdiğimizde 3 azalıyorsa 3 daha azaltmamız gerekiyor. Demek ki N'deki eksi 13 volt olmalı. Yani cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuzdayız. Yatay düzlemdeki özdeş iletken X, Y ve Z kürelerinden X küresinin düzlemdeki K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V kadardır. Buna göre küreler aynı anda birbirlerine dokundurulup başlangıçtaki konumlarına konulduklarında K noktasındaki elektriksel potansiyel kaç V olur demiş. X küresinin K'da oluşturduğu elektriksel potansiyeli bir yazalım önce. K çarpı Q bölü D. Buna V denmiş. Bu kenarda dursun. Şimdi küreleri birbirine dokundurduğumuzu düşünüyoruz. Özdeş bunlar, yarıçapları aynı. Toplam yükü paylaşacaklar yani. 3Q burada var. Q daha 4Q. Burada da Q var. 5Q oldu. 3'e böldüğümüzde her birinde 5Q bölü 3 varmış gibi düşünebiliriz son durumda. Ve şimdi son durumdaki elektriksel potansiyeli hesapladığımızda buradan 5KQ bölü 3 D gelecek. 5KQ bölü 3D. Diğerinden de aynısı gelecek. Diğerinden de aynısı gelecek. Yani çarpı 3 yapalım kısaca. O halde ne çıktı? 5KQ bölü D çıktı. Bu da ilk ifadenin 5 katı olduğu için 5 volt oldu. Cevabımız D seçeneği. Beşinci sorumuzdayız. K ve L noktalarındaki artı Q yüklerinin O noktasındaki elektrik alan büyüklüğü E, potansiyeli V'dir. L noktasındaki yük M noktasına O merkezli çembersel yolda götürülürken E ve V nasıl değişir diye sormuş. Elektrik alandan başlayalım yine. K noktasının O'da oluşturduğu elektrik alan bu yöndedir.
Artı Q yüklü olduğu için. L'dekinin de dışa doğrudur. Bu ikisinin bileşkesi bileşke elektrik alanda bu yöndedir. Bakın bu L'deki yükü şöyle ortaya bir yere getirdiğimizi düşünelim. Burada olduğunu düşünelim. Bir de şimdi bakalım elektrik alan vektörüne. K'nınkisi değişmiyor zaten. L'ninkisi de bu yönde olduğu için elektrik alan vektörü aradaki açı büyüdüğü için küçülmüş oluyor. Bu yükü daha da devam ettirip M noktasına getirdiğimizde artık elektrik alan vektörleri birbirine eşit ve zıt yönlü olmuş oluyor ve sıfırlanmış oluyor. Dolayısıyla elektrik alanın azalacağını söyleyebiliriz. Gelelim potansiyele. Potansiyel başlangıçta KQ bölü R kadar diyelim. Yarıçap R kadar olsun bu yarım çemberin. L noktasındaki yükün de O'da oluşturduğu KQ bölü R kadar diyelim. Toplamı 2KQ bölü R kadar. Şimdi L noktası burada hareket ettirilirken K'nın oluşturduğu potansiyel zaten hiç değişmeyecek. K noktası sabit olduğu için. L de bu yol üzerinde nerede alırsak alalım yükü zaten değişmiyor. Mesafede hep yarıçap kadar, o da değişmiyor. O halde potansiyel de değişmez dememiz gerekiyor. Cevabımız C seçeneği. Altıncı sorumuzdayız. Yüklü KL küresel cisimler yalıtkan ve 2 metre uzunluğundaki iple şekildeki gibi dengededir. İpte oluşan gerilme kuvveti 12 Newton olduğuna göre KL'nin birbirlerine göre elektriksel potansiyel enerjisi kaç jüldür demiş. Burada ipte oluşan gerilmeyi 12 Newton olarak verildiyse bu gerilmeyi oluşturan şey cisimlerin birbirine etkilediği elektriksel kuvvettir. Birbirlerine F elektriksel kadar kuvvet uygularlar ve ortada da F elektriksel kadarlık bir gerilme ortaya çıkar. Öncelikle F elektrikseli 12 Newton'a eşitleyelim. K çarpı QK çarpı QL bölü aralarındaki uzaklık 2 karesi 4 eşittir 12 Newton diyelim. Bizden ne isteniyor? Elektriksel potansiyel enerji. Yani K çarpı QK çarpı QL bölü 2 isteniyor. Potansiyelde paydamız D kare değil D'ydi. O halde üstteki ifadede 4'ü çarpım olarak atarsak buranın 48 olduğunu görürüz. Oradaki 48'i getirip buraya yazdığımızda cevabımız da 24 olacaktır. 7. sorumuzdayız. Artı Q yükünün A noktasındaki elektriksel potansiyeli 20 volttur. AB potansiyel farkı kaç volttur demiş. Şu potansiyel farkın açılımı önemli burada. VB eksi VA yazmamız gerekiyor. A noktasındaki potansiyeli önce bir hesaplayalım. K çarpı Q bölü aradaki mesafe D kadar, bu 20. O halde B'deki potansiyel de KQ bölü 2D olacağından bu da 10 volttur. Yani A noktasındaki potansiyel 20 volt, B noktasındaki potansiyel 10 volt. Aradaki fark B eksi A yapacağımızdan dolayı 10 eksi 20'den eksi 10 olacaktır. Yani D seçeneği. 8. sorumuzdayız. Düzgün elektriksel alan içindeki K noktasında bulunan eksi Q yüklü cisim şekilde belirtilen yol izlenerek N noktasına getiriliyor.
Bu yollar arasında yapılan elektriksel işlerin sıralamasını sormuş. Şimdi elektrik alan vektörüne dikkat edersek soldan sağa doğru. O halde burada bir artı, burada bir eksi vardır diyebiliriz. Buradaki K noktasındaki eksi Q cismini L'ye getirdiğimizde bakın ne söyleyebiliriz? Elektrik alan doğrultusunda sağa doğru bir miktar götürülmüş bu yük. Düşeydeki götürülme miktarının bir önemi yoktur. Çünkü düşey üzerindeki her noktada potansiyel aynıdır diyebiliriz. Yani sadece şu yataya bakacağız. Yatayda da bir miktar götürülmüş. Bu yataydaki mesafeyi de şöyle düşünebiliriz. Bakın burada bir dik üçgen oluşturduğumuzda hipotenüs d kadarsa buradaki mesafe x mesafesi d'den daha küçüktür diyebiliriz. X küçük d diyebiliriz. Daha sonra LM arasını düşündüğümüzde LM arasında tam d kadar götürülmüş. MN'ye baktığımızda düşeydeki mesafenin bir öneminin olmadığını söylemiştik. Aynı potansiyeller olduğunu söylemiştik. Yani burada yapılan iş sıfırdır diyebiliriz. O halde mesafenin en uzun olduğu yerde yapılan iş en büyüktür. Yani V2 Q çarpı LM arasındaki potansiyel fark kadar. V2 en büyük. Sonra V1, sonra da V3 ve V3'ün değeri de sıfırdır dememiz gerekiyor. Cevabımız da o halde ne oldu bakalım? B seçeneği. 9. sorumuzdayız. Yükleri, potansiyelleri ve yarıçapları farklı iki iletken küre bir iletken telle birbirine bağlanıyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. İki tane iletken küre düşünelim. Yarıçapları farklı olacak. Şu şekilde R1, R2 alalım yarıçaplarını. Potansiyelleri farklı olacak, yükleri de farklı olacak. Şöyle Q1, Q2 diyelim yüklerine ve şuraya da potansiyeller farklı olacak şekilde Q1 bölü R1, Q2 bölü R2'ye eşit olmamalı diyelim. Bunları iletken bir telle birbirine bağladığımızda ne olur? Buradaki teli kapattığımızda, yani telle bağladığımızda, ben şu an anahtar koydum araya, telle bağladığımızda yük alışverişi başlar. Potansiyeller farklı olduğu için potansiyeller eşit olana kadar da yük alışverişi devam eder. Yani Q1 bölü R1 eşittir Q2 bölü R2 olur son durumda. Şimdi bakalım önermelere. Yarıçapı büyük olan küreden yarıçapı küçük olan küreye yük geçer. Şimdi bunu net bir şey söyleyemeyiz. Yarıçapı küçük olan kürede daha fazla yük vardır. Buradan Q1'e geçişte olabilir. İlk küreye de geçiş olabilir. Yani bu kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Yükü fazla olan küreden yükü az olan küreye yük geçer demiş. Bunun için de net bir şey söyleyemeyiz. Pozitif negatiflik söz konusudur burada da. Kürelerin yüzey potansiyelleri birbirine eşit olduğu anda yük geçişi son bulur demiş. Evet, doğru cevabımız yalnız 3 E seçeneği. Ve kolay düzey soru çözümünün son sorusundayız. K ve L küreleri şekildeki gibi yerleştirilince sahip oldukları elektriksel potansiyel enerji E oluyor.
K ve L kürelerinin yükleri veya aralarındaki uzaklık değiştirilerek aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerler dolduruluyor. Buna göre boşluklar doğru olarak doldurulursa aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır demiş. Şimdi başlangıçtaki potansiyel enerjiye bakacak olursak K çarpı Q çarpı Q bölü D'dir. Yani KQ kare bölü D ifadesine E denmiş. QK'nın yükü Q kadar, QL yükü de 2Q kadar olduğunda aralarındaki uzaklık da D olduğunda, yani bu formülde sadece bir tanesini 2Q yaptığımızda potansiyelde 2 katına çıkmış olacaktır. İkinci sütuna bakıyorum. Potansiyel ilk duruma göre değişmemiş, uzaklık 2 katına çıkmış. Demek ki burada yük de 2 katına çıkmalıdır diyebiliriz. Yani şu durum olacaktır. K çarpı Q çarpı 2Q bölü 2'de. İkiler gidecek. İlk durumdaki aynı E değerini bulacağız. Peki burada nasıl bir durum olacak? K çarpı QK çarpı 2Q bölü D ifadesi 6E'ye eşit olacak. Bunun 6 olması için demek ki buradaki QK'nın da 3Q olması gerekir. Ve son olarak K çarpı 2Q çarpı 3Q bölü dx diyelim buna eşittir 2E olması için şuradaki 3'ün sadeleşmesi gerekiyor. Yani buranın da 3D olması gerekiyor. O halde bakalım 2E ifadesi bakın burada var. 2Q ifadesi burada var. 3Q ifadesi bakın burada var. 3D ifadesi burada var. O halde 2D açıkta kaldı. Cevabımız D seçeneği oldu. Kolay düzey soru çözümünün sonuna geldik gençler. Orta ve zor düzey soru çözümünde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.